Sene bin dokuz yüz doksan dört, berber çırağıyım. İşte dükkanı açıyorum sabah sekizde. Dükkana geldim, baktım bir parça cam kırık. Taş atmış kırmışlar yani. Böyle bir iki saat sonra patron geldi. Cama ne oldu dedi. Ben de anlattım dedim, hani haberi vardır herhalde diye bir düşünüyorum ben de. Geldiğimde dedim kırıktı dedim cam dedim. Aynı böyle. Beni bir dövdü. Ama vallahi öyle bir dövdü, yemin olsun ben kendi kırdığıma inandım yani ya. Sonra tatbikat yaptık. İşte çek basta böyle çekerken vurdum değil mi filan. Öyle oldu dedim yani. Şimdinin parası işte beş yüz T L bir bağış çalıyorum gibi düşünün. iki yüzünü alıyor benden günlük cam parası. Neyse aradan böyle bir ay falan geçti. Yine indim böyle dolmuştan. Dükkana doğru yaklaştım. Uzaktan bir baktım dükkana. sekiz parça camın sekizi de kırık gözüküyor. Her taraf kırık kırık. Eyvah dedim ya, ben bunu bir ömür boyu öderim herhalde. Sonra içeri geldim işte. Şu dükkana baktım işte polisler falan içeride. Bunlar içeride. Sevindim ya, iyi dedim ya. Ben kırmamışım en azından dedim. O bir parçayı kıran arkadaş gelmiş sekiz parçayı da kırmış abi. Olan benim işte bağışları oldu. Yediğim dayağı oldu.